De bize göre sıkıntımız var. Biz kimseyi boş yere ne eleştiririz ne de bir şey. Bizim işimiz hep belediyeyle olduğu için bizim muhatabımız da belediyeler. Tabii pazarlarla ilgili bizim sorunlarımız var. Biz bunu defalarca Büyükşehir'e de götürdük, Yakutiye'ye de götürdük. Yani bir türlü bizim bizlere yardımcı olmuyorlar. Sayın Belediye Başkanları, sizinle de görüşmek mümkün değil. Gerek Yakutiye gerek Büyükşehir. Müracaat ettiğimiz zaman Reis Bey'le görüşecek, Reis Bey burada yok. Yakutiye'ye gidisen disen ki Reis Bey'le görüşecek, bizim sıkıntımız var, Reis Bey'in bir gün toplantısı var. Peki ben nereye gideyim? Netice itibariyle o günü Yakutiye Belediyesi'ne gittim. Özel kalem müdürüne görüştüm Reis Bey'in. Bizi işte başka bir reis vekiline yönlendirdiler. Biz o Reis Bey'e gittik. O Reis Bey'i ben hemen hemen yirmi yirmi beş senedir tanırım abi. Ne olduğunu da bilirim abi. Pasifin biri işte. Orada oturmuş işte reis vekili. Ve hatta reis muavini. İsmi de Selahattin Yumuk. Sayın Başkan dedim, bizim pazar yerinde sorunlarımız var. Hele ki pazar pazarında mahalle başında kurulan pazar yerinde dışarıdan gelen bizimle ilgisi olmayan kayıt dışı bir esnaf kütlesi var. Bu adamlar sattıkları mallar şu: giyim eşyası, ayakkabı, süzcaciye. Böyle mallarını kontrol ettim. Ya dersen ki sokakta toplanmış getirmişler, oraya koymuşlar, yere sermişler. Orada satış yapıyorlar. Ayakkabı her iki. Ayakkabılarına bakırsan iki, ikinci el. Şimdi biz Türkiye olarak bir hastalıkla mücadele veriyoruz. Şimdi o satılan ürünler sağlıklı mı? Burada Sağlık İl Müdürlüğü'ne sesleniyorum Erzurum. Ya sen orada ne iş görüyorsun ya? Hele bu mahalle başının pazarına bir uğrayın. Yani sağlıkla bir ilgisi var mı yok mu? Bunu kime diyelim? Tabii ki bu memleketi temsil eden kişiler, belediye başkanı, vali. Şimdi ben burada Sayın Valime de sesleniyorum. Sayın Valim, biz her ne kadar belediyelere müracaatımızı, şikayetlerimizi söyledikse bir türlü olmuyor. Bak Mahallebaşı semt pazarında bir, bir gün bir hastalık patlalık verecek. Ne zaman? E gel görelim işte.
Bunun sorumlusu kim olur? Başta Sayın Belediye Başkanım ve Sağlık İl Müdürü. Çünkü biz defalarca onlara müracaatımızı yapmışız. Şimdi reis vekil ne diyorsan diyor ki tamam. Ben pazar günü ekibimi gönderirim oraya. Büyükşehir'i de ara dedi. Büyükşehir'i de aradım. Zabıta müdürünü aradım Büyükşehir'in. Biz sıkıntılarımızı ona da söyledim. Tamam biz iki belediye sabahleyin müdahale edecek gereken. Ya sabahleyin olmaz, sen akşamdan müdahale et. Bu adamlar akşamdan oraya gelirler. Dezgeleri açırlar, sabahleyin üstünü açırlar da işe başlar. Sen sabahleyin müdahale edemezsin. Netice itibariyle biz ne kadar söylediyse bana dedi ki tamam biz sabahleyin müdahale edeceğiz. Ya ben pazar günü gittim, ne zabıta var ne kimse var ya. Ya ayıp şey ya. Çok ayıp ya. Zabıta müdürü arıyorlar, zabıta müdürü zaten oraya koymuşlar bir bayan. He değil, hiçbir şey yok. E biz nasıl edek yani? Biz bu sıkıntılarımızı kime, kime söyleyecek? Tabii ki belediyeye söyleyecek. Belediye bir yere yardımcı olmak da mükelleftir. Ya bu pazarlar böyle başıboş olmaz. Ya bize Allah rızası için yardımcı olun ya. Ya belediye bize yardımcı olmak da mükelleftir. Yasada öyle diyor. Bir okuyun ya. Ya insansız ya. Ya onu ben size hepinize verdim ya. O yasayı bugünkü hükümet çıkarttı. Ya böyle bir açın bakın ki orada ne yazıyor ya. Ya Allah rızası için bizlere yardımcı olun ya. Yani bir yerde insansız ya. Belediyeye gidirsen ya belediye başkanı yerinde yok ya. Biz kime derdimizi anlattık ya? Ben otuz beş senedir bu işe gidip gelirim ya. Belediye başkanı bizi dinlemekle mükelleftir canım. Ha sen dinlemiyorsun, vekille de talimat ver ki bu adamın sıkıntısı neyse yerine getirin ya. Ben bir gün bu kadar dedim ama önümüzdeki eğer sizler bizlere yardımcı olmasa bize basın yoluyla ne şey aklınıza gelirse onu söyleriz.